İslam'ın kelime anlamı zaten barıştır. Barış olabilmesi için dayanışmanın olması lazım. Birliğin, beraberliğin olması lazım. Kendi muhtevasında dayanışmayı e, içeriyor, barındırıyor. Yardımlaşmayı, kaynaşmayı, kardeşliği. Dolayısıyla ve teavenu alel birri ve takva. Rabbimiz buyuruyor ki e, takvada ve iyilikte yardımlaşınız. Böyle bir afet yaşadık. Bu afetin hemen arkasından Ramazan'ın gelmiş olması aslında bir rahmet oldu. Bir rahmet oldu. Yani Ramazan ile yaralarımızı daha e, hızlı nasıl sarabiliriz? Ramazan'ın bereketi buna buna destek oldu.
Evet.
Devletimiz başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün yetkilileriyle deprem alanında yoğunlaştılar. Bütün kurumlarımız, bakanlıklarımız, biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak ilk andan itibaren alanda olmaya gayret ettik. Pazartesi günü altı Şubat pazartesi artık bir milattır.
Evet.
Ee, deprem yaşayan illerimize, deprem yaşamayan illerimizden il müftülerimizi e, ekipleriyle birlikte görevlendirdik ve onlar hemen e, işin başına geçtiler. Cenaze, defin işlerinden, e, yıkama işlerinden, e, cenazelerin e, namazlarının kıldırılması, sonra e, Türkiye Diyanet Vakfımızın göndermiş olduğu yardımların e, vatandaşlarımıza ulaştırılmasındaki organize, arama kurtarma çalışmalarına varıncaya kadar Diyanet İşleri Başkanlığımız alanda oldu.
Evet.
O e, ekiplerimizden, arama kurtarma ekiplerimizden arkadaşlarımız buraya geldiler, bizi ziyaret ettiler. Anlattıkları e, o, o hikayeler, o yani insanın gözlerini yaşartıcı o hikayeler, hakikaten Kur'an okuya okuya e, enkazdan açabildikleri o tünelden Kur'an okuyarak imamımızın, hocamızın girip e, enkaz altında kalan kardeşimizin elinden tutup Kur'an okuya okuya enkaz çalışmalarını yapıp oradan çekip çıkarması.
Subhanallah.
Tabii bunlar Allah bir daha göstermesin.
Muhteşem. Amin.
Ee, tabii bu hüzünlü e, olayın üzerine dayanışma ayı, yardımlaşma ayı, zekat ayı, dua ayı, Kur'an ayı, Ramazan'ın gelmiş olması e, gönüllerimizde bir inşirah oluşturdu. Ve biz e, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak kurmuş olduğumuz beş yüz çadır mescidinde ve e, manevi destek hizmetleri e, bağlamında eğitim alan on beş bin hocamızla kardeşlerimizin yanındayız ve olmaya da devam ediyoruz.
Allah razı olsun. Allah var etsin efendim.
İnşallah orada tek bir yuvasına dönmeyen, evi evine dönmeyen e, tek bir vatandaşımız kalıncaya, e, kalmayıncaya kadar biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak alanda olmaya devam edeceğiz inşallah.
Allah razı olsun. Allah her dem var etsin muhterem hocam.
Amin. Diyanet İşleri Başkanlığımız, Türkiye Diyanet Vakfımız ilk günden itibaren mobil mutfaklarını orada kurdu.
Elhamdülillah.
Mesela ikinci gün Maraş'ta e, Diyanet Vakfımızın kurmuş olduğu mutfaktan Maraş'ta on bin kardeşimiz günlük sıcak yemekten istifade ettiler, ikramda bulunduk.
Maşallah. Harika. Harika. Maşallah hocam.
Bugün de e, günde kırk yedi bin kardeşimize iftar sofraları ikramında bulunuyor Türkiye Diyanet Vakfımız.
Maşallah. Ne güzel.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allah onlardan, zat halinizden razı olsun.
Milletimizden razı olsun.
Amin efendim.
Hayır sahiplerinden Cenab-ı Hak razı olsun.
Amin ya Rabbi. Amin. Yurt içinden, yurt dışından, fevç fevç, akın akın o yardımları gönderenler.
Yurt içinden ve yurt dışından. Bütün hayır sahiplerinden Allah razı olsun.
Eyvallah.